Arkadaşlar merhaba, ben Şaban Öğretmen. Bir video ders ile karşınızdayım. Bu video dersimizde saatleri öğreneceğiz çocuklar. Hadi dersimize başlayalım. Çocuklar önce bir saatimizi tanıyalım. Evet, bu saatimiz analog bir saat, yani mekanik bir saat çocuklar. Saatimizde iki tane ok var. Küçük, kısa ok ve uzun ok çocuklar. Kısa okun adı akrep. Uzun okun ismi ise yelkovan çocuklar. Akrebin görevi saati göstermek. Yelkovanın görevi ise dakikayı göstermek çocuklar. Tamam mı? Bu çok karışıyor. Bunu karıştırmamak için şöyle bir şifreleme yaptım ben. Akrep kaç heceli? 2 heceli. Peki saat kaç heceli? 2 heceli. Yelkovan kaç heceli? 3 heceli. Dakikada bu da 3 heceli çocuklar. Gördüğünüz gibi hece sayıları eşit olanları eşleştiriyoruz. Evet, akrebin 2, saatin 2 eşleştirdik. Yelkovanın 3, dakikanın 3 eşleştirdik. Yani buradan da şu sonucu çıkartacağız. Akrep'in görevi saati göstermek. Yelkovanın görevi dakikayı göstermek çocuklar. Ve peki bunun hangisi kısa okun, hangisi uzun ok diye karıştıracaksak da o da kolay. Akrep kaç heceliydi? 2. Hece sayısı az olan kısa, hece sayısı çok olan uzun ok çocuklar. Evet, bunu bu şekilde yaparsanız karıştırmazsınız. Size güveniyorum. Peki saati nasıl okuyoruz? Geçen seneden zaten öğrenmiştik çocuklar. Biliyoruz tam ve yarım saatleri. Bu sene buna ilave olarak çocuklar biz çeyrek saati de göreceğiz. Önce akrebe bakacağız. Akrep kaçı gösteriyor? Bu bizim saatimiz olacak. Mesela özellikle şimdiki örnekte gösterdiğimiz saate bakalım. Evet, akrep 3'ü gösteriyor. Yelkovan da 12. Yani başlangıç noktası çocuklar. Saatimizin başlangıç noktası 0. O zaman bu saat kaçtı? Evet, saat tam olarak 3 çocuklar. Akrep ve yelkovanın görevini gördükten sonra çocuklar devam edelim. Kalan mı geçe mi? Bir de burada biz çeyrek kavramında bu görsel üzerinde göstereceğim size çocuklar. Kalan mı geçe mi? Bu da bu sene öğreneceğimiz bir kavram. Dikkatle dinlerseniz öğreneceksiniz çocuklar. Kalan mı geçe mi şu şekilde. Şimdi saatimiz yuvarlak olduğu için bir yarış pistine benzettim ben bunu. Şurası çocuklar aynı zamanda bizim başlangıç noktamız.
Yuvarlak bir yarış pisti düşünecek olursak çocuklar, her şeyin bir başlangıç noktası ve bitiş noktası vardır. Aynı yelkovan da yolculuğuna buradan başlıyor çocuklar, yarışına. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Evet. Şimdi yelkovanın yerinde siz olsanız ne dersiniz? Bitiş noktasını gördüğünüzde evet yarışmaya ne kadar kaldı diye sorarız değil mi? Burası yarışın bitmesine yaklaştığımız için kaldı kavramı kullanıyoruz çocuklar. Yarış ne zaman bitecek? Yarışın bitmesine ne kadar kaldı sorulandan dolayı saat söylerken de biz o yüzden yarıdan sonrası için çocuklar kala ifadesini kullanacağız. Yani yelkovanımız bu bölgede ise kala, yelkovanımız başlangıçtan yani yarışa daha yeni başlamış ise geçe. Geçe kavramını kullanacağız çocuklar. Kala ve geçe kavramları bu şekilde. Peki öğretmenim çeyrek saat nedir? Şimdi çeyrek saatte şu şekilde yandaki saatimize bakalım çocuklar. Ortasına ben bir tane daire yaptım. Çünkü saatimiz de daireye benzediği için ve daireyi gördüğünüz gibi dörde böldüm. Geçen seneden ki bilgilerimizden bir hareketle bir soru sorayım size. Yelkovanımız 6'yı göstersin. Akrebimiz ise 1 ile 2 arasında bir noktayı göstersin. Bu saatimiz kaç oluyordu çocuklar? Çok güzel. Saatimiz 1,5. Ne öğrenmiştik biz geçen seneden? Akrebimiz, yelkovanımız, şöyle sileyim şurayı. Yelkovanımız 12'nin üzeri, altın üzerinde ise buçuk diyorduk. 12'nin üzerinde ise tam saat olarak söylüyorduk değil mi? Çocuklar. Peki niyeymiş? Çünkü aslında şundan kaynaklanıyor. Şuraya bir yelkovan çizelim tekrardan. Şöyle 12'de yani bu yarışa yeni başlayan bir yelkovan olsun. Ne yapıyor? Yelkovan saniye döndükçe yelkovan hareket ettiriyor çocuklar. Evet, yelkovan hareket ediyor. Yelkovanı tabi şöyle gösterdiğimizde buraya durduk. Burada durduk. Niye durduk? Çünkü şöyle göstereceğim. Yelkovan hareketlerini şöyle gösterebilirim size. Evet. Ve yelkovanımız 3'ü gösterdiğinde çocuklar, şu daireye bakmanızı istiyorum. Dairenin ne kadarını almış oldu? Yani şunu bir elmaya benzetirsek. Evet, şurayı da şöyle gösterirsem çocuklar. Bu boyalı parça bu dairemizin ne kadarı? Çeyreği değil mi? Şimdi de şunu göreceğiz çocuklar. Yelkovanımız 3'ün üzerinde ise bir saatin bir tam turun çeyreği kadar yol aldığı için biz buraya çeyrek diyeceğiz çocuklar. Hatta şöyle sileyim, daha güzel yazayım çocuklar. Karışmasın.
Evet, 3'ün üzerinde olursa 3'ün üzerinde olursa ne diyecekmişiz çocuklar? Çeyrek. O da neden 3'ün üzerinde olursa çeyrek diyoruz? Çünkü bir tam turunun çeyreği kadarını tamamladığı için. Evet, şurada. Ve saatimiz devam ediyor çocuklar. Yelkovanımızın alacağı yol devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ve altın üzerine geldi. Yelkovan altın üzerine geldiği zaman ne diyorduk? Bunu yazmayacağım. Buçuk diyorduk değil mi? Yarısı. Çünkü bakın dairenin yarısı gitti. Tamamlamış oldu. Ve şöyle yine zamanımız devam ediyor çocuklar. Evet, zamanımız devam ediyor. Peki burada da bir soru soracağım size. Bunu bir elma olarak düşünürsek. Bu boyadığım yerleri yediğimizi düşünelim çocuklar. Peki bu elmadan ne kadar geriye kaldı? Değil mi? Ne kadar kaldı? Bakın ne kadar kaldı? Çeyreği kaldı. O zaman yelkovan 9'un üzerinde olduğunda da biz çocuklar yine çeyrek ifadesini kullanacağız. Ama ne diyeceğiz? Kala. Çeyrek kala diyeceğiz çocuklar. Bunu unutmayalım. O yüzden çeyrek kavramlarını biz saat üzerinde iki yerde kullanıyoruz. Bir, 3'ün üzerindeyken, bir de 9'un üzerindeyken çocuklar. Şöyle şuraları çok fazla karalanmamış. Daha şey yapalım. Yani saatimiz 9'un ve yelkovanımız 9'un ve 3'ün üzerindeyken çeyrek ifadelerini kullanacağız. Ama 3'te ne diyeceğiz? Çeyrek geçe diyeceğiz. Çünkü geçiyor. Saat 3 çeyrek geçiyor. 9'da ne diyeceğiz? Çeyrek kala diyeceğiz. Çünkü elmadan çeyrek dilimi kaldığı için çocuklar. Çeyrek kala ve çeyrek geçe ve çeyrek kala ifadeleri de bu şekilde olacak. Tahtamızı temizledikten sonra bir kere de temizken anlatayım çocuklar size. Yelkovanımız 12'nin üzerindeyse çocuklar, pardon. Yelkovanımız 12'nin üzerindeyse saat ne oluyordu? Tam oluyordu. Yelkovanımız 3'ün üzerine geldiği zaman ne diyeceğiz? Çeyrek geçiyor diyeceğiz. Yani hatta şu aralarda biliyoruz ki çocuklar 5'er dakikalık aralar. 5, 5, 5, 5, 10, 15. Burası da 15 dakika geçmiş oluyordu. Altın üzerine geldiğinde çocuklar 30 dakika geçiyordu. Ne diyorduk biz? Buçuk diyorduk. Ve 9'un üzerine geldiğinde de 30, hatta 5'er 5'er 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Çocuklar yelkovanımız 9'un üzerine geldiğinde ise 45 dakika geçmiş olacak. Ve ne diyeceğiz? Çeyrek kala diyeceğiz çocuklar.
Bir de saatimizi söylerken çocuklar öğleden önce ve öğleden sonra kavramları var. Bir gün nasıl oluşuyordu? Güneşin, dünyanın kendi etrafında bir tam tur dönmesiyle çocuklar meydana gelen geçen süreye biz bir gün diyorduk. Ve bir günün çocuklar yarısı, bir günün yarısı yani 12 saati gündüz ve 12 saati gece. Bunu biliyorduk. Bir günde 24 saat var ama ne var burada çocuklar? Saatimizin üzerinde 12'ye kadar rakamlar var. O zaman ne yapacak? Akrep de bir tam turu tamamladıktan sonra yine dönmeye devam ediyor ama ne oluyor bu sefer? Öğleden sonra 13 oluyor. Yani saat 1 dediğimizde aslında ne oluyor? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve buraya dikkat edelim çocuklar. 24 demiyoruz. 24 olmuyor. Dijital saatler bunu gösterdiğinde çift 0 çift 0 diyor. Çünkü gece başlıyor. Bu saat kaça karşılık geliyor çocuklar? Bunu öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor. Bunun da basit bir yolu var. Hani bölme işleminde parmaklarımıza göstermiştik çocuklar. Parmaklarımıza sayacağız. Nereden sayacağız? 12'den başlayacağız çocuklar. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hatta şöyle göstereyim size. Parmaklarımıza değil, çizerek göstereyim. 12'den sonra her saydığıma bir çizgi çizeyim çocuklar. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bakın kaç tane çubuk var? 5 tane çubuk var. O zaman saat 17 kaç oluyor? 5 oluyor. Mesela saat 13 dediğimizde ne yapıyoruz? 13. 13'ün hangi saat eşit olduğunu bulmak için ne yapacağız? 12'den başlayacağız çocuklar. 13'e kadar sayacağız. 12, 13. Bir tane çizgi çizdik. O zaman bu ne oluyormuş çocuklar? Saat 1. Ya da aynı şeyi mesela saat 22'de bir film başlayacak. Bu filmin saat kaçta başladığını merak ediyoruz. Ne yapıyoruz? 12'den 22'ye kadar sayarak. Ya da şunu da yapabilirsiniz. 22'den 12'yi çıkartacağız. Ya da saatin 20'nin kaça eşit olduğunu bulmak istiyorsak çocuklar 20'den 12'yi çıkartacağız. İşte atıyorum, örnek veriyorum 16'dan saat 16'nın kaç olduğunu bulacağız. Ne yapıyoruz? 16'dan 12'yi de çıkartarak yapabiliriz çocuklar. İster çıkartma işlemi yapın, ister 12'den 16'ya kadar teker teker sayın ya da 16'dan 12'yi çıkartın. Fark etmiyor. Bulduğumuz sonuç bize doğru sonucu verecektir çocuklar. Öğleden önce ve öğleden sonra kavramı da bu şekilde olacak. Geldik çocuklar saatleri okumaya ve olduğumuz saati yazacağız çocuklar. Şöyle buradaki saatimiz var. Bu analogsaat, bu da dijitalsaat. Dijital saatte şöyle rakamlar olduğu gibi de söyleyebiliriz çocuklar. 8.30. Mesela birinci okuma şeklimiz bu. Saat 8.30. Ama en çok kullandığımız okuma şeklini şöyle göstereceğiz çocuklar. Önce akrebe bakacağız. Akrebimiz hangisiydi? Kısa olandı. Ve akrebimiz 8 ile 9 arasında. O zaman 9 olmuş mu? Hayır. Daha tam 9 olmamıştı. O zaman daha 8'i gösteriyor. O zaman saatimiz 8. Şimdi dakikamızı yazacağız çocuklar. Dakikamıza bakacağız. Dakikamıza bakmak için de yelkovana bakıyorduk. Yelkovan kaçı gösteriyor? 6'yı gösteriyor değil mi? O zaman ne yapacağız? 6 neydi? Bir saatimizi bir tam daire olarak düşündüğümüzde dairenin neresinin ne kadar yolu almış? Dairede bir yarımını almış. Yelkovan zaten çocuklar 6'yı gösteriyorsa biz ne diyorduk? Buçuk diyorduk değil mi? Saatimiz 8 buçuk. Bu şekilde saatleri okuyoruz çocuklar. Dediğim gibi ister dijitalsaat olsun. Dijital saatler okumak bu yönden biraz daha kolay olabilir. İsterse saatimiz analog olsun. İlk yapacağımız şey saat kaçı gösteriyor. Daha sonra da dakikaya bakacağız çocuklar. Yani yelkovana bakacağız. Ona göre bu şekilde saatlerin kaç olduğunu söyleyeceğiz. Etkinliklerimiz var. Etkinliklerimiz var çocuklar. Etkinliklerimizi yapalım. Yine aynı şekilde videoyu durdurup bu saatleri defterinize çizin ve saatin kaç olduğunu altlarına yazın. Ama önce bir kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra videoyu oynatarak da çocuklar saatin kaç olduğunu yazabiliriz. Evet, birinci saatimize bakalım çocuklar. Ne yapıyorduk? Önce akrebe bakıyorduk. Yani küçük olanı. Küçük kaçı gösteriyor? 1'i gösteriyor. O zaman saatimiz saat 1. Hatta şöyle yazıyla yazalım çocuklar. Yelkovana bakıyoruz. Yelkovan kaçı gösteriyor çocuklar? 12'yi gösteriyor. 12 nedir? Başlangıç noktası 0. O zaman yelkovan için bir şey yazmamıza gerek var mı? Gerek yok. O zaman saatimiz 1. Saat 1 çocuk. İkinci saatimize bakalım çocuklar. İkinci saatimize bakalım. Ama öncesi akrep ve yelkovanın yerlerini bir kontrol edelim. Akrep 10 ile 11'in arasında, yelkovan ise 9'u gösteriyor çocuklar. 9'un ne diyecektik 9 olduğunda? Çeyrek kala ifadesini kullanacaktık. Ama burada şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Şimdi 3'ü göstermiş olsaydı çeyrek geçiyor. 6'yı göstermiş olsaydı buçuk. 9'u gösterdiğinde de ne diyecektik? Çeyrek kala ifadesini gösterecektik. Peki saatimiz şu an kaç? Saatimiz 10. Peki hangi saate yaklaşıyor çocuklar? Çeyrek kalalarda bu önemli çocuklar. Eğer yelkovanımız 9'u gösterdiğinde bunu şöyle yapacağız çocuklar. Saatimiz hangi saatte? 10'da. Peki hangi saate yaklaşıyor? 11'e yaklaşıyor. O zaman saati okumaya başlarken 11 söyleyeceğiz. Hani normalde 9'u yelkovanımız 3'ü ya da 6'yı göstermiş olsaydık içinde bulunduğu saati söyleyecektik. Ama 9'un bir özel durumu var çocuklar. Yani çeyrek kala ifadesini kullanacaksak saatimiz hangi saate yaklaşıyor? Onu yazacağız. O zaman onu yazalım. Saatimiz 11'e yaklaştığı için 11'e ne var? Çeyrek var. Ya da 11'e çeyrek kala diyoruz. Tamam mı çocuklar? Çeyrek kala ifadesinin bu yüzden önemli bizler için. Ona dikkat edeceğiz çocuklar. Çeyrek kala ifadesinde içinde bulunduğu, akrebin bulunduğu saati değil de hangisine yaklaşıyorsa önce onu yazacağız. Şu an akrebimiz kaçla? 10 ile 11 arasında. Yani saat 10 aslında. Saat 10. Peki bunu bir dijital saat olarak yazarsak aslında daha net anlaşılır. Bir dijital saat olarak yazalım çocuklar bunu. Bakalım. Saatimiz 10. Akrebimiz kaçı gösteriyor? 10. 2 nokta koyuyoruz dijital saate dönüştürürken. Ve ister beşer beşer sayın. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Şimdi dijital saate dönüştürdüğümüzde saat 10.45 çocuklar. Şimdi ne yapacağız? Çeyrek kala kavramını daha iyi anlayacağız çocuklar. Saatimiz 10 ama neye yaklaşıyor? 11'e yaklaşıyor. İşte kala ifadesini o yüzden burada kullanıyoruz. Saatimiz 11'e yaklaştığı için biz 11 diyoruz ve ne var? Çeyrek kala var. Ya da çeyrek var. İkisi de olur çocuklar. Çeyrek kalayla ya da çeyrek var. İkisi de olur. Şimdi ekranımızı silelim, tahtamızı silelim çocuklar. 3. saatimizde yine aynı şekilde bakalım saatimiz kaçı gösteriyor. Yelkovana bakalım önce çocuklar. Yelkovanımız 6'yı gösteriyor. Yani saat buçuk. Yelkovanımız buçuk. Peki kaç buçuk saat? Akrebimize bakalım. 4 ile 5'in arasında. Peki şu soruyu soruyorduk kendimize. Saat 5 oldu mu? Hayır. Saat o zaman kaçtır? 4'tür. 5 olmadıysa. O zaman saatimiz çocuklar. Saat 4 buçuk. Hadi bunu da dijital saat olarak yazalım. Nasıl olduğunu görelim çocuklar. Saatimiz 4. 04. 6 olduğunda ne diyecekti çocuklar? 30. 3'te 15, 6'da 30, 9'da 45 diyor çocuklar. Bu şekilde 3. saatimizin okunuşu da bu şekilde olacak çocuklar. Saat 4.30. Öğleden sonra olsaydı ne olacaktı? Öğleden sonraki saat biz önceki gibi yazdık. 12, 13, 14, 15, 16. O zaman saatimiz ne olacaktı? 16 ya da 16.30 çocuklar. Bu saatin gösterdiği dijital saat. 4.30 da olabilir, 16.30 da olabilir. Tahtamızı silelim ve son saatimize bakalım çocuklar. Yelkovanımıza bakalım. Yelkovan 3'ü gösteriyor. 3'ü gösterdiği zaman ne yapacağız? İçinde bulunduğu saati yazıyorduk çocuklar. Geçiyor. Peki hangi saati geçiyor? Saat bakalım 9 ile yine 10'un arasında akrebimiz. O zaman saatimiz 9. Ne diyeceğiz çocuklar? Saat 9'u çeyrek, pardon buraya sığmadı. Şöyle yapalım. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Bunu dijital saat olarak yazmak istesek ne yapacağız? Önce saatimize bakalım çocuklar. Saat 9. Evet 0, 9, 2 nokta koyuyoruz. 3 olduğunda neyi gösteriyordu dakika? 15'i gösteriyor çocuklar. Yelkovanın yerini bulmamız gerekiyorsa çocuklar beşer beşer sayıyorduk. Unutmayın bunu. Peki bu saatimiz öğleden sonra olsaydı ne yapacaktık çocuklar? Ne yapıyorduk? Hemen 12'den başlıyorduk. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ya da saatimiz 21, 15 diyoruz. Bu etkinliğimiz de bu şekilde olacak çocuklar. İkinci etkinliğimize bakalım. Ve dijital saatler var ve okunuşlarını yazma var çocuklar. Şöyle yapalım. İlk saatimiz 15.45 çocuklar. Şimdi biz bize saat sorununda ne diyeceğiz? 15.45 demeyeceğiz değil mi? Saatimizi normal söyleyeceğiz. Peki 15 kaç çocuklar? Öğleden sonra ne yapıyorduk? 12'den başlıyorduk. 12, 13, 14, 15. 15'te durduk. Kaç? 3. O zaman saat 3.45. Ama ne var? Dakikada 45 var çocuklar. Yani burası kala ifadesi. Kala ifadesi olduğunda içinde bulunduğumuz saatimi söylüyorduk. Bir sonraki saatimi söylüyorduk. Evet, çok güzel. Bir sonraki saati. Yani saatimiz 3'ün içerisinde ama 3'ten sonra hangi saat geliyor? Saat 4 geliyor. O zaman ne diyeceğiz? Saat 4'e ne var? Çeyrek Var diyeceğiz çocuklar. İkinci saatimize bakalım. Var ve kala ikisi aynı ifade çocuklar. Bunu unutmayın. İkisi de olur. İkinci etkinliğimize bakalım. Saat 10:15 çocuklar. 15 olduğunda ne diyorduk biz? Çeyrek geçiyor ifadesini kullanıyorduk. O yüzden saatimizi yazalım. Peki saat öğleden önce mi öğleden sonra mı? Öğleden önce saat 10'u ne yapıyor? Çeyrek geçiyor çocuklar. Saat 10'u çeyrek geçiyor. 10:15 dediğinde. Yani bir bize saat sorduğunda saati dijital de saat kullansak mutlaka bu şekilde söylememiz daha güzel bir ifade şekli olur. Evet, saatimiz 00:30. Peki bu 00 neydi çocuklar? 00 başlangıç noktası çocuklar. Yani bu saatimiz aslında gece 12. 23'ten sonra anlatmıştım şeyde. 24 olmuyordu dijital saatler. Bu işi burada olduğu gibi çocuklar 00'a dönüyordu. 00 olduğunda ne diyeceğiz biz? Gece 12 diyoruz çocuklar. Saat 12 buçuk diye okuyacağız çocuklar. Çünkü 30 da ifadesi olduğunda buçuk diyeceğiz. Şuradan bir daha söyleyecek olursak dakika 15'i gösteriyorsa çocuklar çeyrek geçe diyoruz. Dakikamız 45'i gösterdiğinde çeyrek kala diyoruz. 30'u gösteriyorsa buçuk diyoruz. Ve burada olduğu gibi çocuklar son örneğimizde olduğu gibi de 00 ise ne diyeceğiz? Tam saat diyoruz ve dakika için bir şey yazmamıza gerek yok. O zaman saatimiz 12 çocuklar. İkinci etkinliğimiz de bu şekilde olacak çocuklar ve son etkinliğimize geçelim. Son etkinliğimiz şu şekilde olacak çocuklar. Dijital saatteki dijital saate bakacağız ve üstte bunu çizimini yapacağız çocuklar. Yine aynı şekilde bu etkinliği de defterinize mutlaka yapmalısınız. Evet, saatimiz 18:15. Peki 18 neydi çocuklar? Ne yapıyorduk? 12'den başlıyorduk. 18'e kadar 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet. Saatimiz 6'ymış çocuklar. O zaman akrebimizin yeri 6 olacak. Ama tam saat mi? Değil. O zaman akrebimiz tam 6'yı değil, 6'dan biraz sonrasını gösterecek şekilde çizeceğiz. Şöyle akrebimizi bir çizelim çocuklar. Evet. Akrebimiz bu şekilde 6'dan biraz sonra kımıldamış gibi. Yelkovan 15 olduğu için ne yapıyoruz? 15'in yerinde isterseniz 5'er 5'er sayabilirsiniz çocuklar. Burası 0 noktasıydı. Başlangıç noktasıydı, unutmayın. 5, 10 ve 15. O zaman yelkovanımız da 3'ü gösterecek çocuklar.
18.15 bu şekilde. İkinci örneğimize bakalım. 10.45 öğleden önce mi öğleden sonra mı? Öğleden önce olduğu için bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt yelkovan akrebimizi çizeceğiz. Akrebimiz onu gösterecek. Yelkovanımız ise 45'in üzerini gösterecek çocuklar. Önce bir yelkovanı çizelim. Bunda da 45 olduğu için yelkovanımız burada bu şekilde çizdik çocuklar. Ve ne olmuş? Şimdi akrebi çizelim. Peki akrebimiz tam olarak onu mu gösterecek? Şöyle ekranda da görürsünüz kalemin ucunu. Tam onu mu gösterecek? Hayır, tam onu değil. Artık akrebimiz bir tam turunu bitirmek üzere olduğu için çocuklar, yelkovanın bir tam turunu bitirmek üzere olduğu için bizim akrebimiz de 11'e biraz yaklaşmış olacak çocuklar. Şöyle yapalım. Yelkovan da 11'e yaklaşmış olacak ve ikinci saatimizde bu şekilde gösteriyoruz çocuklar. Diğer saatimize bakalım. Saat 20.30. Peki öğleden önce mi öğleden sonra mı? Öğleden sonraki bir saat dilimi olduğu için ne yapacağız? Hemen çevireceğiz. 12'den başlıyoruz. 20'ye kadar sayacağız. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çocuklar saatimiz 8'miş. 8.30. O zaman yelkovanın yeri nerede? 30'u gösterecek yelkovanımız. Çok uzun oldu, orayı bir silelim. Evet, yelkovanımız 6'yı gösteriyor. Akrebimiz kaçı gösterecek? 8'i gösterecek. Ama ne yapacak? 9 ile 8'in tam ortası olacak şekilde gösteriyor çocuklar. Son saatimiz 6.15. Öğleden önce mi öğleden sonra mı? Öğleden önceki bir saat dilimi olduğu için akrebimizin yeri belli 6 olacak. Yelkovan ise 15 diyordu. 15'te nedir? 3 gösterecek çocuklar. Önce bir yelkovanımızı yerleştirelim. Akrebimiz kaçı gösteriyordu? 6'yı gösteriyor. Tam 6 üzerine mi? Hayır, tam 6 üzeri de değil çocuklar. 6'dan biraz ileri geçmiş gibi olacak çocuklar. Evet, 3. etkinliğimizin de cevabı bu şekilde olacak çocuklar. Bu video dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere çocuklar.